Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Yeni sezon öncesinde transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, savunma hattına yerli bir takviye yapmaya hazırlanıyor. Siyah-beyazlıların radarına, Gaziantep F K formasıyla gösterdiği istikrarlı performansla dikkatleri üzerine çeken Arda Kızıldağ girdi. yirmi altı yaşındaki deneyimli stoper, geçtiğimiz sezon Gaziantep F K'da çıktığı yirmi beş maçta sergilediği başarılı oyun ve attığı iki golle adından söz ettirdi. Performansıyla Süper Lig ekiplerinin ilgisini çeken Kızıldağ, Beşiktaş'ın transfer listesinde üst sıralarda yer alıyor. Edinilen bilgilere göre Beşiktaş yönetimi, oyuncunun iki bin yirmi yediye kadar devam eden sözleşmesi nedeniyle bonservis bedeli ödemek istemiyor. Bunun yerine Gaziantep F K'ya oyuncu takası önerisinde bulunarak transferi sonuçlandırmayı planlıyor. Teknik ekibin de olumlu rapor verdiği Arda Kızıldağ transferinde önümüzdeki günlerde somut adımlar atılması bekleniyor. Eğer görüşmeler olumlu sonuçlanırsa, siyah-beyazlılar savunma hattına hem yerli hem de tecrübeli bir isim kazandırmış olacak. Bu hamle, Beşiktaş'ın yeni sezonda defans hattında rekabeti artırmasının yanı sıra, yerli rotasyonunu güçlendirmesi açısından da kritik bir adım olarak değerlendiriliyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.